Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Şimdi de üç dört beş T Y T Matematik Soru Bankamızın iki bin yirmi iki modelinde bulunan çok sağlam bir fonksiyon sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu arada sevgili Işın'a selam olsun. Bu onun sorusuydu. Ona buradan sevgilerimi gönderiyorum. Hemen soruya başlayalım. Aşağıdaki karedik piramit biçiminde müzenin tüm yan yüzeylerine A tepesinden itibaren aşağıya doğru yan yüz yükseklikleri x birim olan kısımlar açık mavi cam ile, aşağıda kalan kısımlar ise koyu renkli cam ile giydirilecekmiş. Şimdi tüm yan yüzeyleri yapılacak bu giydirmenin toplam maliyeti F X ile modelliymiş. Hemen burada toplam maliyete gitmeye çalışacağız demek ki F X'i yavaş yavaş oluşturmaya çalışacağız. Şimdi verilenlerle devam edersek E D'nin on birim, aynı şekilde A F'nin de bize on birim olduğu verilmiş. Şimdi öncelikle şuradaki yan yüzeyi ele alırsak burada tabanımız on, buna inen yükseklikte on. O halde şurada yukarıda oluşturulmuş küçük üçgenle bu üçgen birbirine benzerdir. İnen yükseklikle taban uzunluğumuz aynıysa demek ki burada da inen yüksekliğimiz x olduğu durumda buradaki tabanımız da x olmalıdır bu benzerlik oranından. Çünkü benzerlik oranımız x'e on. O halde buradaki tabana da x dediğimiz zaman şimdi bize üstteki açık mavi renkli cam giydirmenin birim kare maliyeti üç yüz olarak verilmiş. O halde burada açık renkli olan kısmın bir öncelikle yüzey alanını bulmaya çalışırsak burada elde ettiğimiz bir üçgenin alanı taban x çarpı buna inen yükseklikte x bölü iki dediğimizde bunun etrafında bu yüzeyden dört adet var. Dolayısıyla bunu dört ile çarptığımız zaman buradaki yüzeyimiz iki x kare birim kare olacaktır. Ve buradaki birim kare maliyetimiz üç yüz olduğuna göre biz toplam maliyete gitmeye çalışıyorduk fx olarak. Dolayısıyla iki x kare çarpı üç yüz dediğimizde buranın maliyetini yazmış olduk. Şimdi bir de aşağıya geçelim. Artı, çünkü burası da giydirildiğinde burada da bir maliyet çıkacak. Şimdi isterseniz buradaki tüm alandan buradaki küçük üçgeni alanını çıkartabilirsiniz. Veya buradaki yamuğun alanından da gidebilirsiniz. Toplam yüksekliğin on olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla buradaki yükseklik on eksi x olurken şimdi bu yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik yani on eksi x bölü iki olacaktır. Ve bu alandan da elimizde bunun etrafında dört tane olduğuna göre bunu da dört ile çarptığımızda hemen burayı da bir düzenleyelim. Elimizde iki kare farkı var. Dolayısıyla birincinin karesi yüz eksi ikincinin kare X kare dediğimizde bir de bunu iki ile çarptığımızda iki yüz eksi iki x kareye dönüşmüş olacaktır. Fakat buranın birim kare maliyeti ile ilgili bir fikrimiz yok. Dolayısıyla buraya da bir bilmediğimiz sayı a'dır dediğimizde şimdi biz toplam maliyeti bu fonksiyonla modellemiş olduk. Şimdi bize f dört yetmiş altı bin sekiz yüz olarak verilmiş. O halde bunu kullanmaya çalışırsak x gördüğümüz yere dört koyduğumuzda burası on altı, on altı çarpı ikiden otuz iki, otuz iki ile de üçü çarptığımızda doksan altı gelecek ve yanına iki tane de sıfır attık. Şimdi artı diyelim ve devam edelim. Burada da dört koyduğumuzda on altı, on altı kere ikiden otuz iki. O halde iki yüz eksi otuz ikiden burası da yüz altmış sekiz olacaktır. Dolayısıyla artı yüz altmış sekiz a eşittir. Bu da bize yetmiş altı bin sekiz yüz olarak verilmişti. Hemen şu dokuz bin altı yüz'e eşitliğin sağına atalım. Bundan çıkarttığımız zaman sıfır sıfır iki yedi burası da altı olacaktır. Şimdi bu yüz altmış sekiz a'ya eşittir. Bizim amacımız buradaki a'yı bulmak. O halde hemen yüz altmış sekizi diğer tarafa bölüm olarak gönderirsek bakalım sekiz kere dört otuz ikidir. O halde yüz altmış sekizi bir dört ile çarptığımızda acaba bunu elde ediyor muyuz diye düşünürsek dört kere sekiz otuz iki elde var üç, yirmi dört yirmi yedi altı yüz yetmiş iki olduğuna göre sadeleştirdiğimizde burası dört olurken buradan A dört yüz olacaktır. Yani koyu mavi renkli kısmın birim kare maliyeti de dört yüz lira gelmiş oldu buradan. Şimdi bize sorulan f sekizdi. Biz de A'yı dört yüz olarak bulduğumuza göre şimdi artık fonksiyonumuzun modellemesi tamamen çıkmış oldu. Tekrar bir yazalım. üç yüz artı iki yüz eksi iki x kare çarpı dört yüz olarak gelmiş oldu. Şimdi bize f sekiz sorulduğuna göre x gördüğümüz yere de sekiz koyarsak burası iki çarpı altmış dört çarpı üç yüz artı burada sekiz koyduğumuzda altmış dört çarpı iki yüz yirmi sekiz olacaktır. iki yüzden de yüz yirmi sekizi çıkarttığımızda buradan da yetmiş iki gelecektir ve yanında çarpı dört yüzümüz vardı. Şimdi burada daha kolay işlem yapabilmek için burada ortak olanların hemen bir parantezini almaya çalışırsak üç yüzü üç çarpı yüz olarak parçalayalım. Burada dört yüz elde edebilmek için de altmış dördü de dört çarpı on altı olarak parçalayalım. Şimdi ikisinde ortak olan dört yüzlerimiz geldi. O halde bunu dört yüz parantezine aldığımızda burası altı çarpı on altıdan doksan altı gelirken buradan da yetmiş ikiye ulaşmış oluruz. Şimdi sorumuzun cevabı dört yüz çarpı bu ikisinin toplamı da yüz altmış sekiz olacaktır. Şimdi bunu dört ile çarptığımızda dört kere sekiz otuz iki, yirmi dört üç daha yirmi yedi yaptı. Elde var ikimiz de var. E yanına da bu iki sıfırı attığımızda aradığımız cevap A şıkkında gelir arkadaşlar. Aslında soru gayet güzel bence. Fakat soruda kullanılan sayılar birazcık büyük olduğu için Biraz fazla işlem yapmak zorunda kaldık ve bu işlemleri kafadan değil maalesef hesapla yapabilmiş olduk. Yoksa ben gerçekten sorunun mantığını, e, soruluş amacını gerçekten çok beğendim. Daha küçük sayılar olsaydı bence daha şık bir soru olurdu. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.